Herkese merhaba arkadaşlar. Sakleyip yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, hileli Nus Brawl oynuyorum. Tabii ki de.
Tabii gerçek değil.
Gerçek olsa var ya, üf üf. Anlatamam.
Arkadaşlar bu kadar parayı <laughs> bizi şey yapsınlar.
<laughs>
<laughs> Anca toplarız.
Arkadaşlar e, kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videonun devamı için sizden büyük bir like bekliyorum, unutmayın.
Hayır hayır hayır.
Ay!
Bak abi geriye doğru kaçacaktın kanka.
Ama orada iki kişi vardı. Hadi bir tanesini alırdım da iki kişiydi.
Doğru.
Arkadaşlar iki kişiydi. Mortis'le zaten bu imkansız gibi bir şey bence. Şimdi Crow deneyeceğim.
Arkadaşlar yani. Arkadaşlar bu benim hesabım. Görüyorsunuz yani havada yani bin kupa falan var. Üç tane bin kupa.
Lan neyin havasını asıyorum?
<laughs>
<laughs> Şaka lan şaka biliyor.
Nasıl ben de yaparım. <laughs>
Gerçek Brawl Stars'ta ben atarım.
Kanka. Bence kalkan.
<laughs> Arkadaşlar.
Kapatma lan, kapatma oğlum. <laughs> Kapatma kapatma.
Neyi?
Videoyu.
Neden kapatayım oğlum?
Şaka.
Manyak ya. Oğlum öldüm diye videoyu kapatmak zorunda değilim.
Doğru. Kapatma ya. Arkadaşlar noob oynarsa, noobçu oynarsa şey yapmayın, hemen nişlemeyin. Daha yeni oynuyor bebecik.
Ananın. Ciddiyim bu arada ananın.
Gel. Gel beni yani. Tamam öldü.
Ciddiyim, ölseydim var ya ne derdim biliyor musun? Derdim.
<laughs>
Derdim ne? Sakinleş.
Anne.
Orada bir havalı hareket, adam ol.
Yaz yapma lan. Tatar. Hadi hadi hadi. Hadi. Ulti. Yes. Kanka hesaplaşma. Geri kaç, geri kaç.
Yazıyorsun yine mağaranın girebilir. Şunu doldurayım da ne oluyorsa olsun ya.
Arkadaşlar şimdi ölebilir. Sıkıntı yok. Eksi yemeyecek çünkü.
Hayır sıkıntı.
Bu maçı win alırsak yüz altmış beş kupa geliyor. Biliyorsun değil mi? Ya da bilmiyorum mu? Doğru. Unuttum. Ah, hadi. Kral. Kral.
Uy! <laughs> Win win win.
Daha yeni mi gör? yüz altmış mı? Kral.
Oğlum ben de kötü oynamıyorum da yani bana sadece güç küpü lazım. Güç küpü olmadıktan sonra sen bir oksun yani. Al kanka sıra sende.
Tamam neydi oynayayım?
Arkadaşlar kamerayı açsak mı? Açalım mı kanka? Kamerasız olmuyor ya.
Bir dakika.
Kamerasız fazla da güzel olmuyor. Zevkli olmuyor ya. Kameralı olacak. Böyle yüz ifadesini göreceğim de. Ama sen.
Ama ben.
Ama sen.
Ama ben. Olmaz. <laughs> Neyse bu dakikadan sonra açarız.
Nedenini söylemeyelim.
Aç.
<laughs> Nedenini söylemeyelim. Ben, ben oynadığım zaman istiyorsan kamerayı açayım.
Hayır. Tamam.
Ben kralla oynayacağım.
Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar gördünüz mü? Yani direktman tutturdum ya. Proluk akıyor. Anam.
Adam da puru.
Kardeşim dur. Kardeşim dur geçme.
Puru. Adam üç tane yük aldı. İyiyim.
Hemen hemen. Hadi hadi hadi.
Adam Tesla'da geziyor.
Adam aman. Abi vurma vurma. Abi vurma. Abi.
Can bir kanka ya.
Abi abi. Abi.
Ondan mı korktun?
Gel gel yani beni.
Ama canı çok azdı. Neden öldürmedin ki?
Öl, nasıl öldüreyim aslan parçası? Ananı. Yürü git.
Lan canı çok az.
Kanka gitmeyeceğim. Şurada frek var. Bana bir koyar. Ha. Tamam bitti.
Sana buradan bir koyarım. Allah.
Adam helal helal.
Allah beni bir kuş edecek. Sana buradan bir uçacağım.
Ha.
Dermişim.
Dermiş. İnersem dövermiş.
Dermişim, dermişim, da vermişim. Dermişim, derdimi yermişim.
Ananı, ananı.
Hay madınını fadınını. Madını fadınını.
Ana.
Madını fadınını.
Kardeşim gel vur.
Buradan da bir yüz altmış kupa aldık mı?
Gel. Hadi gel. Hadi gel. Come on.
Hemen please. Please.
Ana. Arkadaşlar bazı yerlerde ses gelmeyebilir.
Cidden mi? Kanka sakın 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 ya.
Yok kanka bazen de bazen de.
Ya ne olur.
Yok kanka basmıyorum.
Sakın kapatıyorsun değil mi?
Yok kanka bazen bazen. Şunu kapatmıyorum da.
Arkadaşlar mikrofonu kapatabilirmiş. Mikrofonu.
Pandanın pana. Ama gel gel gel. Ananı. All time baby.
Ay bibi. Kanka sen birinci oldun yeter.
Arkadaşlar ne?
<laughs>
Şimdi üstüme gel.
Üstünü giyelim bakalım. Ben kamerayı açıyorum.
Aç aç. Ne yaparsan yap. I'm baby with Suzy.
Uf.
Suzy Suzy.
Oğlum kameraya bak. Kameraya çok kötü değil mi lan bence? Senin kamerada mı bozukluk yoksa? Arkadaşlar şöyle kamerayı büyüteyim.
Evdeyiz. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Kanka beni gösterme.
Seni göstermiş de olabilirim, göstermemiş de olabilirim. Oğlum tam da kameraya geliyor ama. Nasıl oynayacağım ben? Arkadaşlar nasıl oynayacağım ben şimdi?
Ne yapayım?
Maalesef. Kamerayı kapatacağız.
Arkadaşlar maalesef.
Aga çünkü elimiz görünüyor. Kameranın bir anlamı kalmıyor yani, ciddiyim. Bir de yani kamera ne olduysa artık içine mi sıçtın? <sighs> Neyse. Aa düzeldi sanki lan kamera. Ama elimiz gene görünüyor.
Kanka bak ne ha.
Neyse. Şimdi kamerayı kapatalım. Şimdi ne seçelim?
Ne seç?
Ne seçeyim? Bunu seçeyim.
Hayır. Olmaz.
<laughs> Bunu var ya Aktan'a yapsam Aktan çıldırır bu arada arkadaşlar.
Bana acı. Kanka acı kalbime bir tane daha acı katma. Gördün mü acıtasyonu?
Vay anasını, güzel laftı.
Arkadaşlar aklını bilenler bilir. Bilmeyenlere de yani çok da şeyim işte.
Çok da emin anasını satayım, bana ne?
Aktandan bize ne demeyeyim. Şu an demeyeyim.
Bana ne? Bana ne? Kim isteyeceğim?
Hı?
<laughs>
En sevdiğim.
En sevdiğim diyorsun yani. Hoşça kal.
Kanka dur be.
Seni öpmek istiyorum. Aşkım, efendim aşkım.
Aşkım seni döveyim mi aşkım? Aşkım dursana aşkım. Aşkım öldürme sen aşkım. Aşkım kafana sokayım.
<laughs> Kanka, kanka birinci olan aşkta oynasam olur mu?
Aşkım.
Bunu saymam ben vallahi.
Alır alır.
Ama orada aldım onu. Yani o aldı ama canı yüz falandı. Dikkatli bakın arkadaşlar. Geriye sarıp bakabilirsiniz. Edgar aşkım yapma.
Edgar mı lan o? Mortis o Mortis. Yine bir onun kanadı kırıldı.
Mortis. Ölmeseydin senin Mortislerdim. Diri diri diri. Hmm, tabii ki de hiçbir şey anlamadınız değil mi? Bu da benim salaklığım.
Ben de anlamadım. Ne yapayım?
Ne yapayım? Ana. Senin ananı bacını dizini.
Senin ben kafanı.
Öldüm, öldüm, dım dım. Yani adamın altı yükü var. Benim kaç vardı? Çaktım lan, beş tane vardı herhalde. Yo dört mü?
Üç mü?
Fazla bilmiyorum ya. Tarayla oynasam. Arkadaşlar şimdi istediğim karakterle de oynayamıyorum. Apo da yani. Bir zahmet izin vermesin. otuz beş rütbe.
Arkadaşlar otuz beş rütbe yapmak yani.
Manyaklık demek. Ama Nusbral'da kolay yani otuz beş rütbe.
Kanka kırk beş dakikada ben Leon'u şey yaptım. Yok Edgar'ı bir otuz beş rütbe yaptım. kırk beş dakikada. Ama aklın olunca tabi.
Ama, ama aktan oynarken ölünce bağırıyor ya. Ona sinir oluyorum ben. Başka hiçbir şey.
Kanka dur dur. Kanka dur, seni sevecek. <laughs>
Kim?
Sukik. Sukik'i bilmeyenler yorumlara yaz. Oy. Ne yapayım? <laughs> Ananı. Ne yapayım? Bir de sonra yapması yok mu?
Ay ay ay. Arkadaşlar başaramayacağız bu işi.
Arkadaşlar dokuzuncu oldu bu, bana ver. <laughs>
<gasps> Başaramayacağız bu işi. <laughs> Bas. Senin ben ananı. Shelly.
Şeli ananı.
Shelly. Senin anana hiçbir şey demiyorum. Senin anan da çok güzeldi.
Aha. Arkadaşlar. Arkadaşlar dört bin beş yüz kupayız. Ve
Kanka. Yanlışlıkla Tara'yı seçtim. Şaka lan şaka.
yanına var ya o, o tara değil. <laughs> Seni var ya öldürürüm.
Yani görüyorsunuz kötü. <laughs> Şaka lan şaka.
Tabi eksi yersen öldürürdüm. Ha eksi yersen öldürürdüm.
Arkadaşlar editleyeceğiz bu videoyu. Tabii Viva Kutu indirirsek. Dünyanın en iyi uygulaması. Reklam yok lan pezevenk. Bakıyorsun yine malım bir kere de gül ya olsun.
Kanka sanki senin reklamına kalmıştı adam ya. Değil mi?
Hmm, tabii lan. Manyak. Kalacaklar oğlum tabii.
Yok almayacaklar. Çok da şeylerindeydi ha. Sen şey yapmışsın.
Bakın farkındaysan canım artıyor la şey aldıkça.
Ne?
Ana.
Anam!
Bakıyorsun yine malum bir kere de gül ya.
Şu anda onun yaptığı aynısını yapıyorum. O yüzden sinir.
<laughs> Bir tane Leon'u öldürüyorum, ultim doluyor. Bak oradayım bak kardeşim.
Kardeşim bak öldüm.
Canı çok az, canı çok az. Onu alamayan maldır.
Alamadım. Alamadı.
Ciddi ciddi alamadınız mı lan? Mal ya, oluyor.
Yine bir ananın kanadı kırıldı. Anana.
Ya kurtarıyordum. Gene on beş saniye ama kurtardım yani. on beş saniye fazlalaştırdım.
Bitirmiş kadar. Yap. Ölürsen bana ver kanka bence.
Ultiyi atsaydım.
Gelip geçiyordun.
O ultiyi atsaydım belki harbi delip geçerdim bu arada.
Ka bana versene az bir.
Al.
Ver.
Ee, kaç dakika olmuş? Son bir maç at. Ee, kafa topuna geçelim.
Tamam. Kanka valla. Bakalım.
Bir de editleyeceğimiz için.
<laughs> Arkadaşlar ben Piper'ı seçiyorum. Piper yengem.
Yenge! İki ekmek al.
Güdümlü mermi. Otomatik nişan.
Arkadaşlar size kuşumuzu gösterelim mi?
Yok ya gerek yok.
Neden?
Çok da <laughs> şaka şaka.
Gösterelim mi?
Gösterelim mi?
Arkadaşlar kamerayı açalım kanka.
Kan nereden açılıyordu ben onu?
O kadar masum ki bilmiyorum. <laughs> Şaka lan şaka. Arkadaşlar şimdi kamerayla gösterelim. Kuşçuk. Kuşçuk. Orada mısın kuşçuk? Arkadaşlar fazla gözükmüyor. Ama bunun videosunu yaparız ya kısa.
Hı? Bir iki dakika.
Neyse. Al oyun kalka. Oyna. Kamera açık yani.
Ha.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Azıcık da ben kuşla oynayayım da.
Kuşla oynarsan.
Sığmaz değil mi la?
Kanka. Ben vallahi bunu kenara aldım ya.
E yemine dokunsam ne olur yemine?
Yeminle mi? Hiçbir şey yapmaz o.
Aaaa! Koltuğundan altıma sıçtım. Tövbe tövbe tövbe.
Arkadaşlar çek bir şey olmayabilir. Yine bir ananın kanadı kırıldı. Ay yıldız kırmızı beyazdır. Gücünüz yetmez kanla kaplıdır. Bizi bilen bilir hepimiz askeriz. Vatan için bayrak için canımızı veririz. Şerefsizler ya. Büyük bile alamadım. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Kardeşim. Kardeşim dur ya.
Parayı para yenge. Bir mermini dolduramadın. Aman.
He hemenim.
Amirim. Tek attı. Tek attı. Çıldırmak istiyorum. Neyse. Yani şimdi burada videoyu yok durduralım.
Puh. Kanka kapatayım mı?
Burada kamerayı kapatıyoruz. Kafa topunda görüşürüz. Hadi bakalım, bay bay. Arkadaşlar şimdi maçımıza giriyoruz. Giriliyor. Giriliyor. Şimdi ne çıkacak karşımıza? İnşallah yenilmeyiz. Rezil olmak istemiyorum. Şaka lan şaka. Gülüyor.
Adam hep reklam izlemiş belli.
Kim?
Adam.
Adam değil ki o kız.
Ne yapayım?
Ne yapayım? <laughs> Arkadaşlar bilgisayardan video gelsin istiyorsanız yorumlara yazınız. Lütfen.
Ama ses yok. <laughs>
Ama e, belki yorumlar açık olabil- olmayabilir. Onu söyleyeyim de yani.
Bu neymiş? Var ya kurtar. Var ya o gol oluyordu ha. O şeyi koymasaydım.
Bizi bilen bilir. Hepimiz askeriz. Vatan için bayrak için canımızı veririz. Kırmızı beyazlar gücümüz yetmez. Oğlum kendi koyunusunu kazdı ya. Cidden ha. Kazmamış.
Şu var ya şu bende olsaydı. İki elmas ya. Olsa var ya.
Aha.
Kız azdı valla. Azdı kız.
Ama.
Şey olarak azdı ama. <laughs>
Azdı azdı.
Azdı.
Azdı kız sen.
Aşkım. Aa, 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 aa. Ayıp oluyor ama bak şimdi.
Aa, aa, aa.
Ayıp oluyor ama.
Ya.
Arkadaşlar bak şimdi. Bot gibi oynuyorum. Çünkü canım istiyor. Bu sıralar çünkü her şey şansa geldiği için.
Vatan için bayrak için. Girl fight time.
Sen geçme. Sen geçme. <laughs> Bir şey yapacağım.
En. Kanka sen bu sıralar küfür etmeye başladın o videolarda.
O golü atamazsam var ya ağlarım. Ağlarım. Ah.
Yeah. İşte böyle girsin.
Oh beraberlik.
Girsin aha.
Beraberlik. Ama kanka istesem o golleri yemez.
Hı.
Bir şey diyeyim mi? Ciddiyim yemez. Yemin ederim. Lan reklam.
Hemen. Kız zaten senin şeyine mi kaldılar bu adam?
Baksana bir de artı almışım. Berabere.
Kanka.
Efendim.
Senin şeyine mi kalmıştı la adamlar abonene?
Abone derken ne alaka ki?
Ha, hani sen yanlışlıkla sponsorluk alıyorsun ya, şey yapıyorsun ya, gösteriyorsun ya. Sanki çok kişi alacak ya. Instagram'ı çok kişi yükleyecek. Zaten bütün dünyayı kullanıyor kanka. üç milyar, yedi milyar. yedi milyar kişi kullanıyor.
Ne yedi milyar oğlum? Adamın elli milyon takipçisi var.
yedi milyar var ama. Ne? Kimin?
Bir tane kişinin.
Evren benimle.
elli beş milyon.
Kanka TikTok'ta daha fazlası var.
Onu bırak beni al. Dü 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 dü. O golü yemeyecektim.
Onun sevgilisi var mı?
O golü yemeyecektim kardeşim.
Kanka o kız mı erkek mi?
Ne? Bu?
O elli bin lira abonesi.
Ha, bilmiyorum da kanka.
İnşallah sevgilisi yoktur. Erkek de olur, kız da olur. İkisiyle de verir. Yeter ki para.
Erkek erkek.
Erkek mi?
Kanka bir şey değil mi? Şu an yeniliyorum.
Ne yapayım? <laughs> Bana mı eksiydin?
Abimi çağır bana. <laughs> Abimi çağırın. Abimi çağırın.
Ben beni.
Bot. Bile bile oynuyorum ama bak ciddiyim. İnanmazsanız inanmayın. Tikimde değil yani.
Çikinde mi?
Tikimde.
Çik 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 çiki çiki ya.
Lan tikimde dedim. Vallahi yanlış anlamayın.
Çiki çiki.
Bir şey değil mi? Çıkmak istiyorum. <laughs> İki puan düşeyim. Apo çünkü sen oynayacaksın. Benimki uzun sürer.
Ah. Yüz... Arkadaşlar kanka çarkı çevireyim mi lan?
Çevir.
Vatan için bayrak için canımızı veririz. Ver bakayım mı?
Ee, bu kim biliyor musun? Bence takipçilerden biri. Takipçi. Uy, i, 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 i.
Tamam onu sen aç. Bizi bilen bilir. Tamam sen gerisini aç.
Vallahi bir şey çıkmadı. Ağlamak istiyorum.
Kanka az daha gelecek daha.
<gasps> bir T L. bir T L'yi vereceğim mi?
Yo iki T L. iki dolar hatta kanka. O dolar.
Hatta karakterlerimize bunlar, bunlar aklında var. Şu.
Evet. Kanka Zeus'u ben alacağım ya, çok az kaldı.
Zeus mudur ne? Oğlum hangisi en çok bak oyunun başlangıcında ne ne neyi biliyorsunuz mu? Şu altı seviyorsun. Üf, anlatamam.
Kanka versene az ver. Ben de oynayayım.
Tamam.
Ben de oynayayım abi.
Oyunu ben başlatayım.
Her ben bununla. Neyse ben bununla oynamak istemiyorum ya. Ne istemem diyeyim. Ne oldu lan? Kanka bug oldu lan demin.
Beni, beni bilen bilir, bilmeyen bilir.
Ne yapayım?
Nasıl diyor şey?
Bizi
Ben mikrofonu kapatmıyorum da kanka.
ben gel şuradan.
Harbi severim seni.
En sevdiğim.
En sevdiğim.
Boom. Bir dakika.
Oğlum daha demin ki benim bana gelen var ya çok iyiydi.
Ananı. Senin ben ananı ya. Boom.
Annemi ne yapacaksın? <laughs>
Ananı yapacağım ananı. Kör fight time.
Kimi arıyorsun? Anneni.
Aa, oğlum. Oğlum adam benim tuşlarımı ters çevirdi ama yine de oynadım lan.
Oğlum şuna bak.
Kör fight time. <laughs> Kör fight time. Gel usta parçası gel.
Özel güç kullan hadi.
Alayım ben lan seni. Ne özel güç. <laughs>
Ama önüne çok kolay kişi çıktı bu arada.
Gir.
Ve kolay kişiye yeniliyor şu an.
Aha. Perfect time.
Abisine verdi bence. <laughs> Abisine verdi veya da sen bot oynuyorsun.
Bizi bilen bilir. Hepimiz askeriz.
Bot gibi oynuyorsun kanka.
Vatan için, bayrak için canımızı veririz. Al, kırmızı, beyazlar.
Bunu kazanamazsan hesabını bana iki günlüğüne veriyorsun, tamam mı?
Ne hesabı?
Hadi arkadaşlar bak şimdi. Kabul ediyor musun?
Ne hesabı?
YouTube hesabı. İstediğimi yapacağım.
Na.
Bir gün. Tamam hadi bir gün.
Ah. Tamam, bir gün.
Arkadaşlar yenemezse verecek bu arada.
Perfect time. Aha. Daha gel.
Hadi hadi.
Kanka daha gol yok.
Ben bir şey yemem.
Daha gol yok. Daha gol yok. Daha buna gol yok.
Beni bilen bilir, bilmeyen bilir.
Oy.
Bilir.
Kanka valla sonra öyle bir şey dedin ya.
Çok şanslısın.
Ben oynamaya başladım lan.
<laughs> Hesabı vermemek için her şeyi yapar.
Kanka neden biliyor musun? Çünkü hesapta her şey var. Kötü şeyler var.
Kimler?
Şaka şaka. on dokuzuncu oldum. iki bin beş yüz lira ödül.
Kanka sevgilinin adı ne? <laughs>
Aa, hayır.
Beni bilen bilir, bilmeyen bilir.
Koşsuz. Rakibin rövanş istiyor. Kabul ediyor musun? Edeyim mi?
Hayır. Kanka video uzadı. Zaten editleyeceğiz. Olmaz.
Tam yirmi iki dakika. Arkadaşlar bu tamam bu kadar. Hadi sen kapat.
Aynen.
Sen kapat.
Bu videoda bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Siliyorsunuz. Bay bay.